Survivor'da bu hafta dördüncü elenme adayı olan İsmail Balaban ismi çıktıktan sonra bakın takımına neler söyledi. Hikmet ve Adem İsmail hakkında neler anlattılar. İsmail Balaban'ın gerçekten hakkımı yendi. Bakın Survivor'da neler yaşandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın son dokunulmazlığını tekrardan maviler kazandı. Ve kırmızılar kaybettiği için potaya bir isim koymaları gerekiyordu. Bu da İsmail Balaban ve Hikmet arasında gitti geldi. Fakat gün sonunda potaya giren isim İsmail Balaban oldu. Arkadaşım sence Balaban potaya girmeyi hak etti mi? Yoksa Hikmet'in mi girmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İsmail Balaban potaya girdikten sonra aslında hak etmediğini, buradaki ismin arkadaşlık ilişkilerine göre yazıldığını, kendisinin Hikmet'ten kat be kat daha iyi olduğunu, aynı zamanda istatistik olarak da onun çok üstlerinde olduğunu söyledi. Arkadaşım sen İsmail Balaban'a katılıyor musun? Sence gerçekten hakkımı yendi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.